Yalçın Usta merhaba. Biz arkadaşlarla bu mihraptan başladık çalışmaya. Arkadaşın elinde makinamız var. Makinamızı da şu şekilde tutuyoruz.
Liyon tarama.
Ustam sen istersen makineyle bir şey et.
Liyon tarama.
Bu şekilde.
Yani mesela böyle tutuyorsun ya. Böyle kaldırdığında burada bir giriş veriyor. Yani içeriye doğru bir giriş veriyor ama buraya geldiğinde sana bir tane küp veriyor. Hem altında hem boşlukta. Biz hediye olduğunu düşündüğümüz için buradan girdik. Zaten öbür taraftan girişten giremedik. İşaretler zaten bu şekil. Bir de o yukarıyı çek abi istiyorsan mihrabı. Bir zaten yukarıda kilise var.
Çektim usta. Evin yukarısındaki.
Birden çok işaret var.
Şurada şu işaretlerimiz de var ustam. Yalçın ustam. Şu işaretimiz de var. Bir oda da şurada veriyor sanki. Sonra böyle bu şekilde.
Yani aşağı indikten sonra sert kaya çarptık. Sanki doğal yapı gibi gözüküyor. Onu söyle.
Bu şekilde sanki burada bir dakika bu şekilde. Diğer işaretlerimiz de şu şekilde. Tekrar
Abi bir de bu şeyi göster. Aynen daha bir
bu
sert bir şey benziyor.
şu giriş kısmı doğu tarafına bakıyor. Sonra bu şekilde böyle bu tarafı yıkılmış duvarın şey tarafı. Mihrabımız şu şekilde. Ustam hangi tarafı göstereyim?
Bu taraf.
Biz o yoktan tam 2 metre altına girmişiz. 2 metre 20 santim falan girmişiz. Tekrar cihazı tutacak mısın usta?
Yok, gerek yok. Burası burayı giriş veriyor. Burada bir küp veriyor. Hediye olduğunu düşündüğümüz için buraya girdik zaten.
Liyon taramayı da koy oraya. Şeye, boşluğun oraya. Yere koy.
Tam buraya veriyor işte. Tamam, videoyu kapat göster.
Tamam.
Buraya veriyor zaten.